İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. on beş Ağustos BİM aktüel ürünler videosu ile birlikteyiz. Gelen ürünleri hemen görmeye başlayalım. Yaylı masa örtüsü kıskacı yirmi lira. Tuzluk biberlik ikili otuz beş lira. E, patates ezi-, ezici ve narenciye sıkıcı iki yüz on lira. Paşabahçe üç katlı e, patiseri cam saklama kabı yüz doksan dokuz lira. Mantar kapaklı renkli cam su şişesi iki yüz on dokuz lira. Ahşap detaylı cam vazo üç yüz on dokuz lira. lira. Kolorina e, renkli dik e, kenarlı ayaklı kase yüz elli dokuz lira. E, boncuk şekilli bardak doksan dokuz lira. Çift cidarlı e, kupa doksan dokuz lira. Kavanoz dört yüz yirmi beş cc on dört lira. Silikon muffin çikolata kalıbı elli dokuz lira. Buz aküsü yetmiş dokuz lira. E, desen porselen çay tabağı iki yüz dokuz lira. Kavanoz altı yüz altmış cc on beş lira. E, kavanoz bin cc on dokuz lira elli kuruş. Kapaklı pet kavanoz yirmi dokuz lira üç litre. Bundan hemen iki tane alıyoruz. Ve e, kapaklı pet kavanoz beş litre otuz beş lira. Bundan da iki tane hemen şöyle alıyoruz. Heyfer Mega Blender seti bin sekiz yüz doksan lira. Türk kahve makinesi e, Abdullah Efendi bin beş yüz doksan lira. E, basmalı el rondosu yüz seksen dokuz lira. Kaşıklı, e, kaşıklı baharatlık seti altılı seksen dokuz lira. Çanta iki yüz seksen dokuz lira. Cüzdan yüz kırk dokuz lira. Bambu peynir tahtası seti iki bıçaklı yüz kırk dokuz lira. Meyve bıçağı dörtlü elli dokuz lira. Makas seti üçlü doksan dokuz. Servis gereçleri yüz yirmi dokuz. Desenli metal tepsi otuz dokuz. Şeffaf sütyen düzenleyici kırk beş. Saç kurutma bonesi beresi yetmiş dokuz. Çift renkli çizgili kase on üç lira. Ee, bir büyüğü yirmi üç. Onun daha büyüğü de üç litrelik olanı da otuz yedi lira.
Zambak kesme panosu altmış dokuz lira. Hemen bir tane de kesme panosu alıyoruz. Tek fiyat fırça çeşitleri yirmi yedi lira elli kuruş. Süngerli cam silecek otuz dokuz lira. Saklama kabı seti on yedi parça yüz elli dokuz lira. Saklama kabı dikdörtgen üçlü yirmi dört lira ve saklama kabı dikdörtgen üçlü otuz iki lira. Mutfak gereçleri elli dokuz lira. Şöyle gösterelim. Badyası ve böyle kapaklı olan yuvarlak iki çeşidi var. üç litrelik zambak kapaklı cam kavanoz seksen beş lira. Katlanır çamaşır selesi iki yüz yirmi dokuz lira. Toz alma aparatı yetmiş beş. Metal kutu desenli üçlü yüz kırk dokuz lira. Zambak pedallı temizlik seti iki yüz otuz dokuz lira. Ayak havlusu altmış beş. Şort takım erkek iki yüz seksen dokuz. Kadın için de şort takım iki yüz seksen dokuz. Dekoratif cam obje doksan dokuz lira. Premium cam döküm tava yirmi santim üç yüz otuz dokuz lira. Pankek tavası üç yüz otuz dokuz lira. Ahşap ayaklı şeffaf organizer iki yüz dokuz lira. El rondosunun bakın büyüklüğü şöyle arkadaşlar, açık şekli. Cam ayaklı meyvelik üç yüz on dokuz lira. Cam kase seti yüz doksan dokuz lira. Cam kupa seti altılı üç yüz yirmi dokuz lira. Lav mini kase altılı doksan dokuz lira. Ee, çok amaçlı kapaklı kutu yüz dokuz lira. Lav dondurmalık otuz dokuz lira. Servis tabağı lav yirmi dokuz lira. Simli e, masa örtüsü yüz on dokuz lira. P V C masa örtüsü doksan dokuz lira. Silikon yastık yüz on dokuz lira. Minella Molinella lastikli çarşaf çift kişiliği yüz doksan beş, tek kişiliği yüz kırk dokuz lira. Havlu saç bonesi kırk dokuz lira. Kaydırmaz tabanlık elli beş lira. Banyo paspası doksan dokuz lira. Kapı önü paspası altmış dokuz lira.
İkili sünger banyo paspas seti üç yüz on dokuz lira. Çift e, cırt cırtlı etkinlik kitabım iki yüz yetmiş beş, hikaye kitapları kırk dokuz, sök tak araba yüz yetmiş dokuz, sevimli tavşan koyun e, oyun evi iki yüz yirmi dokuz, yataklı puset yüz yetmiş dokuz, oyuncak küvette bebek yüz kırk dokuz lira. Şöyle küvetteki bebeğimizi de görelim. Renkli ahşap fotoğraf çerçevesi yüz on dokuz. Ayakkabı yıkama filesi fermuarlı kırk beş, çamaşır yıkama filesi yirmi dokuz, fermuarlı sütyen filesi kırk beş, kurutma topu üçlü yüz yirmi dokuz, Barbie eğlenceli havuz yedi yüz doksan dokuz, lisanslı tekli köpük balon on dört lira. Harika e, halı yıkama makinesi beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Zambak saplı e, faraşlı fırça yetmiş dokuz lira. Cam kavanoz kapağı iki buçuk lira. Hobby Life e, tek fiyat plastik ürünler yirmi beş lira. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda buluşmak üzere. İyi günler.